Hadi. Ha. Ya ben bunu izlemedim. Sen izledin herhalde. Adam yağmurda nasıl kaçıyor ya? Bu yayın canlı yayın mı? Hayır, bu yayın eski yayının tekrarı. Hatta onun tekrarının tekrarı. Durdur şu lanet olası adamı ya. Hadi be. Aa, kaza yapmış. Bir dakika. Kaza yapmış. Siren açık açık arkadaşlar, duyabiliyorum. Siren açık. Kaza yap, kaza yap, hadi kaza yap. Vur buna. Al sana. Hadi güle güle. <laughs> Polise bak. Polis hemen e, şey diyor. Te, telsizde diyor. Aa diyor, kaza yaptı diyor. <laughs> Yemin ederim. on elli kaza yaptı demek anlamına geliyor. Aa, kaza yaptı adam. Bak bak. Aa vallahi kaza yaptı. <laughs> Hemen. Yapma ya. on elli beş şoför e, sarhoş arkadaşlar, sarhoş. on elli.
Sabır'ı izledik Gökdeniz. Sabır'ı izledik. Vur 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 vur, aynen böyle bırakma. Kaçma lan. Önden çek hele, o çıkamaz o yağmurda abi. Çıkamaz çıkamaz, izin vermeyin. Aha. Amerika'da bunu seviyorum arkadaşlar. Bu arabayı durdurmak için vurmak, kitlemek falan var ya, sorunsuz dal yani. O güzel. Aha.
Three one, I need Sunday, Ford.
Adama bak, ben bunu hiç izlemedim arkadaşlar. Kaçıyor.
Dispatching you to a P one accident P I, five seven six six North ninety-ninth Street. Caution female fell off of a vehicle while in the building.
Remed, bize abone ol, teşekkürler.
Four two eight one, pursuit.
Chicago'da yaşıyorum arkadaşlar ben. Chicago'dayım. Chicago'da yaşayanlar varsa Instagram'dan bana ulaşın.
Four two eight one.
Aa, beraber takılırız.
A one, we're gonna be in pursuit of a gray twenty nineteen
Instagram Amerikalı aynasız bu arada.
five nine two X-ray gonna be occupied by
Hiç reklamını yapmıyorum artık eskisi gibi ya. Instagram Amerikalı aynasız arkadaşlar.
southbound on ninety-ninth Street, approaching Good Hope.
Aslen nereliyim? Türkiye'li arkadaşlar.
Kia Sportage, number five one two X-ray Union Tom.
<sighs>
I got some traffic on my side. We're gonna be westbound on Good Hope from ninety-ninth Street. Road conditions are good.
Türkiye'nin Türkiye'sindenim arkadaşlar.
Traffic is light. We're currently thirty miles an hour. We're gonna be doing a U-turn. We're cutting back to go west, or correction, east on Good Hope, slowing down.
Thought his car was
We're now still east on Good Hope from ninety-ninth Street. Driver's gonna be a black male, approximately fifteen years of age.
Güzel bilgilerini veriyor şoförün bilgilerini. O önemli.
And the passenger is gonna be a black female, short.
Bak bak çok süratli gidiyorlar abi. Çok süratli.
Speeds are eighty miles an hour.
seksen mil.
Good traffic is light. Gonna be passing ninety-first Street. Now in traffic.
Trafik bilgisini ters yöne girdi. Bak bak bak.
four two eight one. No traffic signal.
Ben ne yapıyorum biliyor musun arkadaşlar genelde?
Uh,
Bu bana da oldu. Böyle ters yöne ben kovalarken bir araç böyle ters yöne geçti. Ee, zaten yapıyorlar da. Ben aslında arkasından ters yöne kendim de girdim. Işıklarımla. Bayağı bütün ışıklarımı açarak. Hiç olmazsa ileriden gelen arabalar benim ışıklarımı görmesi çok daha kolay oluyor. Bu sadece bir arabayı görmesi için. Ee, o amacım oydu benim. Dedim arkasından ve tabii aynı şeritte değildim. Ben hemen öteki şeritte böyle uzaktan. Işıklarım açık şekilde İnsanlar ileriden beni görsün ne oluyor falan deyip kenara falan çeksin diye. Yoksa sadece bu arabayı böyle bırakmak insanların görmesi bayağı zor oluyor.
Uh, traffic, eighty-sixth Street just past, still eastbound to Good Hope, road conditions good. Traffic is light, getting a little bit more traffic as we're approaching seventy-sixth Street.
Lan çok süratli gidiyor ya.
Once again, it's gonna be a gray Kia Sportage, Wisconsin plate, five nine two X-ray Indian Tom, occupants, uh, black male driver, black female passenger.
Wisconsin arkadaşlar, bizim yakın eyalet.
Coming up to seventy-sixth Street, we're getting disregarding the light and still eastbound good.
Aha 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 aha. Dikkatli ol.
Back into normal lanes of traffic, and it is oncoming traffic, still eastbound, climbing um, Blue Line Park.
Uf. Evli değilim arkadaşlar. Mart'ta Türkiye'deyim bu arada. Mart. Mart ortası Türkiye'deyim inşallah.
If I can get stopped, still eastbound in oncoming traffic. Uh, stand by, it is going to be northbound on sixtieth. Good. From Good Hope, speeds are forty miles an hour.
İstanbul'a geleceğim arkadaşlar. Ve aynı zamanda birkaç gün Diyarbakır'da olacağım.
Light, northbound Kia Sportage, five nine two X-ray Indian Tom.
Kardeşimin düğünü için.
Speeds are seventy miles an hour. Coming good.
Bunu hiç izlemedim ama güzel bir kovalamaca bu. Güzel. Bayağı güzel.
four two eight one, we're gonna be conducting a U-turn on Bradley, coming back to sixtieth Street. Lights are finished, and we're now gonna be doing another U-turn on Bradley at sixtieth, going back west on
Kaçışın yok abi. Kaçışın yok. Yakalanacak bu.
Once again, it's gonna be a gray Kia Sportage five nine two X-ray Indian Tom.
Güney Yaman. Teşekkürler.
There's a Army sticker to the right of the Kia sticker on the rear tailgate.
Furkan Bodrum. Rimed. Adamsınız.
Westbound, now climbing, wanted for reckless driving.
Kaçan oluyor bazen arkadaşlar. Kaçan oluyor.
Road conditions good, traffic is light. Still westbound Bradley, gonna be coming up to seventy-sixth Street shortly. Speeds are ninety miles an hour.
doksan mil ya. doksan mil ne kadar hızlı bak burada.
four two eight one, okay, we're gonna be approaching the red traffic light at seventy-sixth Street. It is oncoming traffic.
Akre.
Stand by. We are southbound on Good.
Sabun ol, teşekkürler.
Southbound seventy-sixth Street.
Bu sinyali diyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ee, siren. Arkada bir siren daha var, böyle kalın bir siren. O vücuda hissettiren siren. Ondan dolayı açıyorlar. İnsanlar arabanın içerisinde hissediyor o e, dalgayı.
Gray Kia Sportage, five nine two X-ray Indian Tom. It is now in oncoming traffic.
Titreşim, evet, titreşim.
Traffic is light.
Aynen. Evet evet gerçekten. Titreşim.
Four two eighty-one, cancel pursuit, three forty-two twelve.
Kaza. Çok kötü bir kaza yaptı. Kafa kafaya.
Crash, crash, crash. We need medical. It's gonna be, uh, Kiss Lounge.
I just initiated ten fifty call.
Vay anasını.
We are westbound on one forty-fifth, slowing speed.
Sa- çalıntı araba arkadaşlar.
Seventy.
ten thirty-one northbound eighth Avenue.
on on beş değil arkadaşlar, on beş değil. on elli, beş sıfır. Kaza demek.
We just hit the dead end. He's through a field. Now we're going in a northwest direction through the field.
Kaza yapmış. Oha. Bildiğin tarlada, çayırda sürüyor arabayı.
May be attempting to bail here in this section.
Merhaba brom, Hazer merhaba. Batman. Aha. Nereye gidiyorsun abi, nereye?
He may go for a fence here or something.
Kaçıyor. Ha, arabadan koşuyor.
All right.
Ayakla.
He's slowing down.
Aha, toka, köpek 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 köpek. Köpeği gönderdi. Dur diyor.
Boy, buddy, good job. Woo-hoo!
Durdu. Ah, durdu. Tamam.